Arkadaşlar merhabalar. Anlık bir karar verdim. Bu modül LED'i çıkartıyorum. Buraya full spektrum LED takacağım. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar. Şurada bir tane arada modül led vardı. Onu kestim. Yanmıyordu. Onu çöpe attım. Şimdi şuradan kablo çıkartacağım penseyle. Makaronla birbirine sabitleyeceğim. Şu iki kabloyu. Sıcak silikonları görüyorsunuz. Elektrik bilgim çok fazla yok ama elimden geldiğince bir şeyler yapıyorum. Hobi sayesinde biraz modül ledlerde öğrendim. Daha önce videomdan izlemişsinizdir. Ben tam boyutunu bilemediğim için bir 60'lık bir 70'lik de aldım. Lazım oluyor her halükarda. 60 santimetrelik olan birazcık tabii kısa gelecek ama tam gelir. Çünkü bazen 60 santimi geçebiliyor. O full spektrum modül ledi arkadaşlar bitkili akvaryuma eklemeye karar verdim. Anlık bir karar oldu. Şöyle ben internetten sipariş vermiştim makaron seti. Evet, benim şurada vardı. Şu olur. Veya şunu yapabilirim. Evet, şunu yapalım. Makasla eşit ikiye keseceğim. Makası alalım. Şu şekilde. Çakmakla büzüşüyor. Isı gördüğü zaman büzüşüyor arkadaşlar. Şöyle şu şekil göstereyim. Tellerin ucunu bağlayayım. Dediğim gibi aradaki modül ledi yanmadığı için kestim. Uzun geleceği için ben ikiye kestim. Belki size fikir olur diye bir bu videoyu çekeyim dedim. Son anlık kararım. Bakın şimdi kırmızı olan kablo kenarı kırmızı olan var. Kırmızıyı kırmızıya bağlayacağız. Görülüyor değil mi kameradan? Sonra bunu şu şekil arkadaşlar alevden geçirdik mi? Çalışmadı. Neden çalışmadı? Çünkü ters bağladığımı fark ettim. Evet, ters bağlayınca olmuyor. Kabloları şöyle büküp tel tel olmasını engelleyebilirsiniz. Şimdi kırmızı olanı, kenarı kırmızı olan kırmızıya. Zaten hangisi negatif, hangisi pozitif, yani artı eksi üzerinde yazar. Arkadaş bir insan bir şey iki kere ters bağlar mı? Bu sefer olacak. Bir de bir şey biliyormuşuz gibi anlatıyoruz ama karizmayı çizdirdik. Ama şimdi olacak arkadaşlar. Çünkü kırmızı kenarlı olanı, bakın şu kenarda kırmızı olan var. Görülüyor mu? Şu kırmızıyı şu kırmızıya bağlamam gerekiyor. Ama ben ne yapıyorum? Kırmızı olanı ters bağlıyorum. O yüzden olmuyor.
Bak şu kenarı kırmızı olanı makarondan görünmüyor ama şu kırmızı olana bağlayacağım. Artıyı artıya, eksiği eksiye bağlamak gerekiyor. Bakın. Şimdi çalıştı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şimdi bunlar ayrılmasın diye şu şekil yapıyorum. Daha sonra bu ikisini de garanti olsun diye elektrik bandıyla bağlayacağım. Bakın. Büzüşüyor bu şekil. Evet. Işığı kapatayım. Puar anahtardan ışığı kapattım arkadaşlar. Şimdi şu siyah elektrik bandıyla da ikisini birleştireceğim. Muhakkak siyah elektrik bandı, makaron, işte pense bir evde olmazsa olmazlardan zaten. Bakın şöyle. Evet. Şimdi bir yanmayan daha vardı. Az yanan vardı. O az yananı modülleri de çıkartacağım arkadaşlar. Evet. Az yanan var mı ona bakıyorum. Bir kontrolünü sağlıyorum. Evet bakın şu gidecek gibi. Çünkü su ala ala gitmiş. Su gidecek gibi. Şöyle göstereyim. Şimdi bunun bağlantısını keseceğim. Nasıl keseceğim onu da göstereyim. Şu budama makası vallahi bu işlerde yarıyor. Evet, elektrikle uğraşırken çok dikkatli olun. Bakın şuradan keseceğim. Şu arkadaşı alacağım. Aldım. Tabii buranın elektriği gitti. Şimdi müsaadenizle ben kapatayım. Bir daha emin olayım dedim. Şimdi şunu alacağım arkadaşlar. Hop gitti. Bu çöp. Fazladan almıştım internette, modül led işe yarıyor. Buradaki işlemimize de devam edelim. Şu şekil ucunu açacağım arkadaşlar. Burada makaron uygularım. Böylece iki tane modül led iptal etmiş olduk. Makasla da açılır gerçi şu. Şöyle maket bıçağıyla da açılır. Hafif şöyle çentik açtım, zaten ayrılıyor teller. Şu şekil arkadaşlar. Evet. Bunun da aynı şekil. Ucunu çıkartacağız, telin ucunu. Bunlar kaçlık tel falan hiç bilmiyorum. Bunların elektrikten anlayan arkadaşlar daha iyi bilir. Elektrik malzemeleri satan yere ya da markaya gittiğinizde modül led, uygun kablo ve ona uygun driver dediğinizde zaten size verirler. Bir de sıcak silikonunuz oldu mu? Tel, driver, puar anahtar, sıcak silikon işinizi çözer. Bunu kapağı takabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Evet. Şimdi öteki ucunu da çıkartacağım. Aynı sistem yapacağım. Kapakta silikonlar var. O silikonları temizleyeceğim. Sonra sıcak silikon çıkartacağım arkadaşlar. Bunu ikiye böleceğim. İkiye bölsem mi? Gerek var mı? Çok uzun gelir. Bölelim.
Şu şekilde arkadaşlar. İkiye kestim. Zaten elektrik bandıyla da sağlamlaştırırım. Aslında uğraşması zevkli oluyor. Şimdi kırmızıyı kırmızıya. Bakın. Önce makaronları geçiriyorum. Tellerin uçlarını şöyle püskül gibi olmasını engelledikten sonra makaronları geçirdim. Bunu aşağıdaki 85 litrelik akvaryuma monte etmeyi düşünüyorum. Orayı ciklet var gerçi. Bitkili olur mu olmaz mı bilmiyorum. Bu şimdi buranın. Şu şekil görebiliyor musunuz? Şöyle büküyorum. Şu şekil. Bakalım yanacak mı? Test edelim. Sonra evet, gördüğünüz gibi çalışıyor. Harika. Maşallah. Evet. Bir daha deneyelim. Yanmayan var mı? Yanmayan yok. Evet. Şu makaronla bakın sabitlendi iyice ama ben garantici adam olduğum için garanti işe bakarım. Oraya elektrik bandı uygulamak istiyorum. Daha önceden de ekleyip çıkarmışım. Siyah elektrik bandı görüyorsunuz. İsterseniz ona da bir ateş uygulayalım. Bakın hop büzüşüyor. Evet. Gördüğünüz gibi birinci kısım tamamlandı. Şu şekil. Şimdi bunu şu silikonlarını temizleyeceğim. Bir daha streç geçirebilirim. Şimdi kapak göstereyim size. Şurada kapağı getireyim. Kapağın silikonlarını temizleyeceğim. Şöyle. Gördüğünüz üzere şu silikonları temizleyeceğim. Arkadaşlar video uzamasın diye o kısımları geçtim. Streç filmle sardım. Şu kenarlarına da bant yapıştıracağım. Yapacağım işlem çok basit bir işlem. Şimdi banttan alıp şu kenarlarına su kaçmasın diye mesela şuradan başlayalım. Elektrik bandıyla kapatıyorum. Şurayı kapatmışım. Nem almasın. Nem aldım çünkü bunlar oksitleniyor. Sonra çalışmıyor. Kapak da iç kısımda olduğu için, tabi buhar camı da olmadığı için ben de çok oksitlendiler. Aslında bir buhar camı olan akvaryumlarda sanırım bunlar kolay kolay oksitlenmez. Ben de kapaklı akvaryumlar olduğu için bu şekil oluyor.
İşçiliğim kötüdür biraz ama olur herhalde yani. Kapak içinde olduğu için görülmeyecek. Bitkilere ışık sağlasın yeter. Bunların her biri 0,5 watt, yani bir 3 modül led 1,5 watt. Bunların 1-2 nokta wattlık olanları da var. Renkli olanları da var. Ben de gün ışığı ve beyaz modül led var. Bakın basit bitkiler biliyorsunuz. Beyaz modül led altında oluyor. Altta da Anubias var. Belki Echinodorus gibi bitkiler koyabilirim. En alt akvaryumda zebra cikletler var. Tabii cikletlere dayanıklı bitki türü gerekiyor arkadaşlar. Bildiğiniz üzere. Şu şekil. Bağladım. Bakalım çalışacak mı? Tekrar kontrol edelim. Bağlantıda bir oynaklık var mı? Yok. Arkadaşlar burayı ışığını alıyorum. Bu ışığı buradan sökeceğim. Az önceki modülleti buraya ekleyeceğim. Şu şekilde led ampulden bir bağlantı yapmıştım. Plastik kelepçeyle bağlamıştım. Şimdi o plastik kelepçeleri keseceğim. Silikonlarından kurtaracağım. Tek elle bakalım. Evet. Bu şekilde. Arkadaşlar elimden geldiğince kuruladım. Şimdi modül ledleri sıcak silikonla yapıştıracağım. Kablonun boyu yetmediği için burada da tripod kullanamayacağım için tek elle yapacağım. Bittikten sonra gösteririm. Evet, bu şekilde sıcak silikonla yapıştırdım. Deneyelim. Maşallah çalışıyor. 85 litrelik akvaryumun montajını tamamladık. Daha güzel oldu. Işık biraz kırpıştırıyor ama sonra tekrar elden geçiririm. Eğer devam ederse bu şekilde. Düz olarak armatürü ekleyemediğim için böyle çapraz şekilde ekledim. Silikonladım ama silikonların tuttuğu yerden düşmesin diye gitar teli vardı, naylon, tabi paslanmasın diye. Naylon gitar teliyle bağladım. Aslında kelepçeyle bağlasam daha iyi olur ama kelepçeyi bulamadım. Onu bulunca bağlayacağım. Düşerse streç filmle sardım. Hani suya düşer diye streç filmle sardım. Bakalım nasıl olacak. Sonuç olarak bu şekil oldu. Bitki ışığını bağladım. Şöyle görebiliyor musunuz? Maşallahlarınızı esirgemeyin. İnşallah böyle bitkilerim daha da iyi büyüyecektir. Güzel oldu ama camdaki lekeler iyice açığa çıktı. Bu şekilde de bir modül led güncellemesi yaptık.